Olacak şey değil ya. Ya böyle yapmayın işte, ben anlamıyorum.
E, onlar yukarıya çıkacak abi. Ay, evet evet. Yukarı kata.
Sen bizi bu kattan atıyor musun?
Aa. Olur mu öyle şey ya? Ben sizi niye atayım bu kattan? Sadece bu kat benim. Yani bin tane kat olduğuna göre burada bir tanesini seçin siz.
Ya şimdi öyle de burası bizim için pratik oluyordu yani diğer katlarda geçişler zor.
Heh, ben de tam bu yüzden bu katı seçtim. Hastalar rahat etsin diye.
Biz şimdi kullanamayacak mıyız bu katı?
Şirin, ücretsiz hasta bakmak ister misin?
Hayır, ne münasebet?
Ha, o zaman başka kata hadi.
Geldiğinden beri klinik darmadağın oldu. Şu hale bak.
Güldencim, seninle artık ben ilgilenmiyorum. Senden sorumlu kişi artık Emir. Git derdini ona anlat, tamam mı? Bir güzel dertleşin kahve için. Şu hararetini alsın. Tamam, kolay gelsin. Ütüsü şey olmuş, kırışmış bu. Ütüleyeyim bir ara bunu.
Efsoş ne olur toparlan artık. Ezdin geçtin herkes. Bu kadar mı canın sıkkın ya?
Nasıl sıkkın olmasın Binnur? Kalbim acıyor.
Oh! Sevda Hanım'a bak sen ya. Hastayım, Emir benim dedi. Sen de çekiliverdin aradan. Bu kadar kolay mı ya bu işler?
Binnur, kadının suçu yok. Kadın Emir'e aşık. Vazgeçememiş. Ben onu çok iyi anlıyorum. Zaten birkaç yıllık ömrü kalmış. O kalan ömrünü de Emir'le beraber geçirmek istiyor işte. Haksız mı?
Haklı haksız ben bilmem. Sana yazık. Ben onu bilirim. Üf, tam da Emir'le bir şeyler olacakken.
Binnur. Binnur yeter tamam. Emir diye bir şey yok artık. Böyle olması gerekiyordu, böyle oldu. Emir bitti, tamam mı? Bitti.
Tamam tamam. Sen öyle diyorsun öyle olsun. İyi hadi kolay gelsin.
Efsun?
Emir.
Dün gece sabaha kadar seni bekledim. Neredeydin?
Ee, dün biriyle birlikteydim de o yüzden gelemedim.
Biriyle mi? Kimle?
Kimse kim Emir? Niye soruyorsun?
Hani sözleşmiştik ya, konuşacaktık.
Ha, evet evet ama dediğim gibi gelemedim eve. İşim vardı.
Tamam, şimdi konuşalım o zaman.
Ay ama görüyorsun şu anda çok yoğunum. Her yer curcuna. Sonra konuşalım.
Efsun.
Ha, Sarp da geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo, burası bayağı dağılmış ya.
Neyse ben yan odadayım.
Sen neden geldin?
O ne demek ya? Efsun yardım istedi. Burayı organize etmek için geldim işte.
Yani ben buradayken senden neden istedi?
Oğlum zaten işin başından aşkın ya. Tutulma. Niye tutuluyorsun sen? Allah Allah. <laughs> Zaten uykusuzluktan ölüyorum böyle. Efsun çağırmasa hayatta gelmem. Bana bak. Hadi bize kahve kap gel ya. Hadi. Hadi bakalım.
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.